Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneden İpliğe otuz sekiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir ıspanaklı börekle geldim arkadaşlar karşınıza. Eğer yemeklerde ıspanak yemiyorsa, ıspanak yemeği yemiyorsa çocuklarınız bu böreği kesinlikle yiyecektir arkadaşlar. Ispanağı yıkadım, doğradım. Bir baş soğanı kavurdum tavada. Ispanaklarımızı da öylesine doğradım. Bu kase kadar da peynir koydum arkadaşlar. Bir kase de peynir koydum. Biraz da pul biber, tuz attım. İçimizi böyle hazırlamış olduk. Önceden yoğurduğum hamur normal sütle yoğurdum arkadaşlar. Süt yoksa suyla da yoğrulabilir. Mayalı hamur. Küçük olanı alta yapacağım. Büyük olanı üste yapacağım. Üste yapacağımın bir özelliği var. Bildiğimiz açma kete gibi içine yağ süreceğim arkadaşlar. Üste yapacağımı. Önce onu yaptım. Buzdolabına koyabilmek için bakın. Yağı sürdüm. Tekrar topladım. Bakın bu yağdan koydum. Tahin yağıyla tahin. Biraz da tahin karışık. İçine koydum. Doladım. Bunu şimdi buzluğa atacağım. Ben alt tarafını açacağım. Tepsimizin altına serdiğimiz hamuru açacağım. Bunu buzluğumuza koyacağım. İçinde yağ olduğu için biraz donsun. Açmamız kolay olsun diye arkadaşlar. Böyle bir küçük tepsim var. Onu aldım ben. Bu şekilde buzluğa koyacağım. Diğer hamurumuzu normal bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Tepsimize kağıt seriyoruz. Ondan sonra hamurumuzu ondan sonra da bir seferde. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kolay arkadaşlar. Yarım saatte yapabilirsiniz. Ispanağımızı serdikten sonra buzdolaptan çıkardığımız yağlı hamurumuzu da açıyoruz. Ben hamurumu fazla yumuşak yapmışım ama yine de yumuşak çok güzel oluyor. Siz de yumuşak yapın arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında olsun. Merdaneyle, oklavayla hangisi kolay geliyorsa. Benim işim aceleydi. Hiç tahtayı falan koymadım. Tezgahın üstünde yaptım. Bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ıspanağımızın üstüne de bunu seriyoruz.
Bir alt bir üst oldu arkadaşlar. Altımızı düz açmıştık. Üst tarafı da açma keti gibi yağ sürüp tekrar katlayıp buzdolaba koymuştuk. Ondan sonra biraz donduktan sonra alıyoruz. Onu da açıp böreğimizin üst katmanını yapıyoruz. Buna ıspanak illaki şart değil. Ee, biz pide diyoruz buna zaten. Domatesli falan da yapıyoruz. Bol soğanlı, domatesli, bol domatesli. Siz de içine ne korsanız koyun arkadaşlar. Çok güzel bir e, çayla yenildiğinde çok güzel bir yiyecek. Ben şimdi bir tane yumurta alayım buna. Üstüne de bir tane yumurta sürelim. Bazen sadece yumurtanın sarısını kullanıyoruz ama bazen de tümünü. Ben şimdi tüm kıracağım yumurtayı. İyice çırpınca fazla bir şey olmuyor arkadaşlar. Küçük bir çırpıcıyla veya çatalla iyice çırpıp pelte haline getiriyoruz yumurtamızı. Ondan sonra da böreğimize güzelce yumurta sarısını sürüyoruz. Beyazını, sarısını, hepsini birden. İşiniz acele ise bu şekilde de fırına sürebilirsiniz ama ben biraz bekleteceğim. Bekletince de kabardığı için çatalla mutlaka böyle deliyorum ben her zaman. Sadece ortası kabarırsa ortası pişiyor, yanıyor çünkü. Kabarmasın diye hava delikleri açtım. Burada da çörek otu susamımız var. İsterseniz haşhaşınız varsa haşhaş da atabilirsiniz. Zevkinize göre arkadaşlar. Bu kadar basit, kolayca hemen damakları çatlatan güzel bir börek hazırladık. Şimdi bu bekleyecek arkadaşlar. Şimdiden yapıp yemek isteyenlere afiyet olsun. Bakın arkadaşlar, böreğimiz çıktı. Çok güzel bu şekilde. Şimdiden kolay gelsin herkese arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemezseniz mutlu edersiniz. Şimdiden yapıp yemek isteyenlere afiyet olsun. Kolay gelsin. Hoşça kalın.